Elname kitabından sonra pek çok kişi bu elle ilgili anlatılanları merak edecektir. Allah nasip etti, Umre'ye gittik. Umre hocamız vardı. Kulakları çınlasın İsmail hocam. Kendisinin eline baktım o topraklarda. Sonra baktığım zaman gerçekten sağlıkla ilgili çok büyük sıkıntıları olduğunu gördüm. Hocam sen bana sağlık çizgin bozulmuş demiştin ya demiş. Bir haftadan beri hastanedeydim, yeni çıktım diye beni aradı. Ve gerçekten böyle söylediğiniz kehanete dönüşüyor. Onun için de ilk başta paldır küldür insanlar böyle her şeyi konuşuyor ya. Lütfen birazcık daha bu işi yaparken cümlelerinizi özenle seçin. El çizgileriyle ilgili insanın potansiyelini görüyorsunuz. Yine büyük fotoğrafı yine ilahi yaratıcı, kader tasavvurcusu yine Allah yapacaktır arkadaşlar. Bir de tabii ki herkes ele bakabilecek mi yarın bir gün? Arkadaşlar bakamayacak. Çünkü bu işte bir kıstas var. Ya insanların direkt olarak böyle bodoslama anlatırsınız ki bu kişilerin kendisine zarar vermesine, içine düşmesine, hüsrana uğramasına neden olursunuz. O açıdan da belli kriterleri olacak elbette ki bu el bakmanın da arkadaşlar. Esnafsa esnaflığıyla ilgili, öğrenciyse, öğretmense ona göre arkadaşlar gardını alabilirsiniz ve gerçekten de işe yarıyor. Ben kişinin eline göre ona yaklaşım tarzını belirliyorum ve gerçekten de muvaffak oluyorum. Sabırlı mı, sabırsız mı? Yani pek çok şeyi ifade edebiliyoruz.